Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yeni bir diziliş bulduk. Onu deniyoruz. Onu da oynamayı düşünüyorum. Fakat öncesinde oyuna myclub indirimi gelmiş. Allah düşürmesin diyoruz arkadaşlar. Düşmeyin. Bakın tünelde A W P var. Gitmeyin abi. Gitmeyin bak. Bu yol sıkıntılı yol. Hani sonu yok. Bu bir kumar. İşte Play of the Week gelmiş arkadaşlar. Saçma sapan oyuncular. İkon, Inter ikonları. Onlar da hikaye. Bakıyoruz. İspanya Ligi Fan Choice gelmiş. O da hikaye falan falan falan. Yani gene hikayeler. Gene sizin paranıza çökmek için getirilmiş saçma sapan bir sürü oyuncular. Yine Neymar yok. Allah'ım Neymar gene yok. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar ben <laughs> sadece bunlardan bir video çıkarabilirdim arkadaşlar. Hani ama ben sıkılıyorum, sevmiyorum yani. Oturup size bunları mı okuyayım? Geldiler işte, girin bakın. Yani basit geliyor fakat şurada bir şey gördüm arkadaşlar. Heh. Yazmış ki burada tebrikler eFootball Open Round ikideki başarı, başarınız sayesinde online Finals'ta yer almak kazandınız. Yarısı Türkçe yarısı İngilizce. Ben de İngilizce okuyorum ya, hangisini Türkçe hangisini İngilizce okuyacağım çok kararsız kalıyorum. Neyse işte hak kazandınız diye bu herkese geliyor arkadaşlar, kanmayın. E-spor turnuvasıymış bu. Yani kendinizi e-sporcu hissedebilirsiniz arkadaşlar. Ben artık e-sporcuyum diyebilirsiniz. Çünkü herkesi çağırmışlar. altıncı ayda başlıyormuş. Bu da hikaye bir şey. Yani normal maç yaptıracaklar büyük ihtimalle. Milyonlar var. Artık iki tane hile, üç tane hile gelir gider. Konami sen de online maç yaptıramıyorsun. E-spor turnuvası senin neyine? Neyse. Konami'de taşla, taşladık. YouTuber'ları da taşladık. Tamam. Kendi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi yeni diziliş. Baba babam. İşte bu. Diyeceksiniz ki çok saçma. Diyeceksiniz ki sen aptal mısın? Salak, ahmak. Hakaret kabul etmiyorum. Lütfen. Neden için bunu deniyorum. Buna geçtim. Söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şimdi çift forvet bu oyunun olmazsa olmazı. Tek forvet olursa çift forvet adam yıkıyor seni. Üç forvet olunca da çok yoruluyorsun. Yıpratıyor adamlar tek pasla. Ben dedim ki hem çift forvet tek pas kullanabileyim hem de Sayın Remzi Kamalak'ın her zaman yaptığı şey fantazi yapayım. Fantazi yapmak için de kanat oyuncuları. Hem kenar oyuncularım hem orta oyuncularım olacak. Yani çift forvetle üç forveti birleştirdim aga. Tamam, sakinim. Şimdi getirdiğim hocanın adı bu. Tedesco. üç iki üç iki oynuyor bu arkadaş. Top çevirme, kısa pas, uzun topçu değiliz. Nice. Hücum bölgesi geniş. Evet, Neymar'la Beckham kenarlara çıksın diye. Geniş arkadaşlar. Orta alırsanız Neymar'la Beckham da ortaya gelir. Fantazi futbol olmaz.
Pozisyon alma dizisi koru hocası bulursanız onu alın. Esnek olmuyor. Neymar stopere falan gelmeye çalışıyor. Yapmasın etmesin. Arkadaşlar tam defans tabii ki. Önleme bölgesi geniş. Baskı yapma ölçülü. Aldığım hoca bu. Böyle bir kadro. Üçlü defans oynattım. Maldini, Campbell, Puyol. Yedeklerinde Beckenbauer var. Neden orada beyaz top var demeyin. Onu aşağı alayım fotoğrafının altına. Ha, maliyeti yok. Hocanın basmak istemedim. Üşendim. Orta sahada Legend Vieira ve Iniesta var rakibe göre. Ofansif orta sahanın yedeği Romario, Santford'a Mbappe, Van Basten var arkadaşlar. Mbappe de bu hafta D gelmiş. Uzun topçu arkadaşlarım. Böyle bir diziliş. Hadi bakalım deneyelim bu dizilişi. Hadi bakayım. Hadi maça geçiyoruz.
Ayrıyeten arkadaşlar genel Discord sunucumuz açıldı. Açıklamaya bırakıyorum ve o sunucuya istediğiniz ekipten olan kişiler gelebilir. İlla benim ekipte olmasına gerek yok. Hatta hiçbir ekipte olmayan insanlar da gelebilir. Orada güzel dostluk kuruyoruz, arkadaşlık kuruyoruz. P E S hakkında muhabbet ediyoruz. P E S hakkında yeni gelecek oyunculardan bahsediyoruz. Birbirimize taktikler, oyuncular sunuyoruz. Çok güzel olacak. Çok güzel şeyler olacak. Bekleniyorsunuz abi.
Evet arkadaşlar, D C'miz bin iki yüz elli yedi. Niye? Çünkü takım ruhunu online maçlarda kasıyorum. Neye güveniyorsan. Neye güveniyorsan normal etkinlik maçında kassana. Dediğiniz duyar gibiyim, evet. dokuz yüz yetmiş altı Silivri ceza ve ananın... <laughs> Silivri soğuktur arkadaşlar. O yüzden efendi bir şekilde oynayalım. Buradan beni izliyorsa Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan selam olsun. <laughs> Arkadaşlar Van Basten'ı oynatacağım. İlk yarı bu şekilde yeterli, rakibin defansına bakacağım. Rakibin gerçekten kadrosu güzel. Kullanıcı adı da çok güzel. Silivri soğuktur. Yani laflarımıza dikkat edelim arkadaşlar. Anladınız mı? Hani buradan trendlere çıkalım derken içeri girmeyelim. Ay hadi bakalım. Koltuk arada gıcır diyor arkadaşlar. Umarım size ses gitmiyordur. Yağlamayı unutuyorum. Hadi bakalım. Esprilerimize, tavrımıza dikkat edelim arkadaşlar. Lütfen. Ayrıyeten arkadaşlar TikTok'ta da artık aktifim. TikTok'ta takip edin. Çünkü TikTok'tan resmi bir şey aldım. Mesaj aldım. PES Mobile'in TikTok'taki Türkiye olma. Türkiye'nin pes mobile yüzü olma gibisinden TikTok Spor ve Gaming Genel Müdürü bana mesaj attı. Mail attı. Konuştuk falan filan işte. Aramızda kalsın dedi. Neyse aramızda. Aramızda. Anladın mı? Aramızda. Var bir şeyler. TikTok'ta da kalın. Hazırda bekleyin. Geliyoruz. Başlayalım maça.
Van Basten, Torres Pirlo'ya, Pirlo'dan Neymar'a. Neymar çok garip bir çalım. Çok garip işler bunlar. Lütfen, lütfen. Adam olun. Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. O zaten de en fazla yana bakar. Hocam. Messi bıraktı Beckham'a. Beckham'dan Van Basten'e öne doğru. Olmadı. Elim o kadar soğuk ki. Van Basten geldi, yıktı aldı, Torres'e bıraktı. Torres'ten Pirlo'ya. Neymar kaçtı. Neymar, Remzi Kamalak biliyorsunuz Marcelo şartı plase. Ya ay ne güzel yaptım öyle. Neler yaptım, neler yaptım. Bak Remzi Kamalak takipçisi biliyor. Neymar aldı hemen Marcelo şartı plase. Ya böyle bir şey olamaz abi. Ama girmesi lazım. Hafif de kasıyor bu çocuk. İnternette çok gıcık oldum. Ronaldinho. Ronaldinho. Beckham'ı geri çekiyorum. Evet çok güzel. De Jong. Ronaldinho'ya tekrar. Vina, Wijnaldum mu? Wijnaldum. Wijnaldum daha tatlı. Çok garip işler peşinde bu arkadaş arkadaşlar. Neymar'dan Torres'e. Torres'ten Van Basten'e. O da tekrar Torres'e. Torres koşuyor. Bıraktı Van Basten'e. Van Basten kaldırdı Torres. Oo, Davis'i geri çekti. Bak. Bak profesyonel bu arkadaş. Bak. Hadi bakayım. Oyna. Neymar. Neymar. Geri çekelim abi Neymar'ı. Hocam verir misin? Neymar. Beckham. Pirlo. Van Basten. Hocam olmadı be. Kaleciye mi döndün? Ulan, ulan oğlum ben seni çocukluğuna döndüreceğim lan. Psikolojini bozacağım. Oyna. Ver o topu. Teşekkür ederim kardeşim. Bir daha alma öyle her topu ayağına. Hocam Van Basten, Torres. Hocam Messi, Torres. Tek kaldırdın Torres'e. Vurdun. Çok güzel. Gerçekten arkadaşlar farkındasınız. Kanattan da oynuyoruz. Tek pasta yapıyoruz. Hadi bakayım. Kanka maçı bırakma arkadaşlar, nefret ediyorum. Böyle çok güzel gameplay çıkarıyorum, adam maçtan çıkıyor yani. Ayıp be. Büyük ihtimalle YouTube yazdığım için ismime ondan dolayı da bazen olabiliyor arkadaşlar. Hani video çıkmasın diye yapan <laughs> sayın kardeşlerim var. Selam olsun onlara. Vur lan gelişine. Delikanlım be. Vur be. Helal olsun be. Bir daha olmasın. Bir daha olmasın. Hayır. Kastırma. Yok. Yok. Arkadaşlar bu pozisyonlarda ben her zaman gol yerim. Şaka şaka. Devam. Oy ne güzel geçti öyle. Ay Van Basten de boş. Gördün değil mi? Gelişine vurmazsam adam değilim lan. Lan oğlum ben ben gelişine vurdum gerizekalı, ben adam değilim dedim lan, niye vurmuyorsun? Arkadaşlar halk olarak adam değiliz. <laughs> Ulan iki dakika adam olan dedik, o da bana Basten izin vermedi ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Ayıp be.
Torres, Van Basten, Neymar'ı görmek istedi göremedi. Pirlo'dan Neymar'a. Hocam maçta dönüş yapıyorduk. Be ahleksiz. Ahleksiz. Pirlo'yu yukarı çekeceğim arkadaşlar. Campbell her türlü alır abi. Gördün mü? Gölgesi yeter ya. Korkutuyor adamı. Campbell'dan Maldini'ye. Maldini'den tekrar Campbell'a. O da oynadı Neymar'a. Neymar. Oy çok güzel. Çok güzel. Seviyorum. Ay Allah'ım. Şiir gibi oynuyorsun. Bazen de çok şımarıyorsun. Biri yaptın devam et işte. İkiye ne gerek var? Hocam niye bitirdim be? Silivri soğuktur arkadaşlar. Kankam çok iyi oynuyorsun ya. Yanlış anlama yani. Yani biz dışarıdan mutluyuz kardeşim. Arkadaşlar çok iyi. Hem çift forvet hem üç forvet. Mbappe Maldini indirdi. Pirlo'ya doğru inmedi. Kötü bir pas. Ronaldinho Gaucho döndü. Lan oğlum hiç dokunmasak herif gol atamayacak. Biz dokunduğumuz için herif gole gidiyor. Pirlo Messi'ye bırakamadı. Bırak bıraksa çok güzel olurdu gerçekten. Hocam koşun be. Hiç Allah Griezmann'dan plase mi deneyeceğim kanka? Oo pas attı. Avantaja gitsin bırak. Hop Maldini çok güzelsin. Kanka vur be. Vursan müthiş olur. Vursan müthiş. Kanka niye vurmuyorsun? Lan şu tuşun mu bozuk lan senin? Oğlum. Ben bile o kadar hayal edemezdim Neymar. Gilberto Silva. Bıraktı Van Basten'e. Hocam. Lan bırak bırak. Çok güzel. Oy. Neymar görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Marcelo şartı plase geldi chat. Chat yok pardon, YouTube'du bu. Lan onu düşünürken kaybettik arkadaşlar pardon. <laughs> Yayınlarda da böyle oluyor. Lan Pirlo bıraktı Neymar'a. Neymar'dan Messi'ye. Messi'den tekrar Neymar'a. Neymar çok uzaklardan kastığı için arkadaşlar kötü, yavaş vurdum. Hani durdurdu orada oyun. Anladın mı beni? Anladın mı beni? Tamam anladıysan sorun yok. Oyuncu değişikliği en sevdiğim. Kankacım. Öncelikle Rivaldo kankimi alacağım. bir. Rummenigge kankamı alacağım. bir. Mbappe'yi alacağım. bir. Canavar ya. Ya canavar oldu yemin ederim ya. Hadi bak. Hadi. İşte geliyor. <clears throat> Kankacım. Mbappe'nin olduğu yerdeki adam atmazsın değil mi? Ha öbür tarafa. Şimdi bak. Beckham'ı şuraya çektiğim anda o top bende. Ay ben düşünüyorum. Beckham düşünemiyor arkadaşlar. Çok güzel.
Burada ne olursa olsun o top bende. Farkındasınız. Her şeyin farkındasınız. Bak bir ama ayağından sekme. F, sekme be. Ah Lexis. Çok güzel pas. Çok güzelsin, bir daha olmasın. Bir daha olmasın. Bak. Bak oynamama. Gilberto Silva. Rummenigge. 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 Lan al al. Yeni girdik be. Ver o topu kanka. Çok güzelsin. Rummenigge. Bıraktı Mbappe'ye doğru. Mbappe. D'ye geldin de be. Koşarsın be biraz da. Kankacığım şu ufak tefek takılmaların da beni öldürüyor be. Pirlo. Bak bırakıyorum Pirlo'ya. Neymar kaçtı. Neymar'a kaldırıyorum. Gördüğünüz pozisyonu Neymar'la indirsek şöyle. Neymar. Neymar. Çok güzel. Hocam faul be. <coughs> Marcelo dönüşü deneyeceğim. Beyler. Ya Neymar olunca ister istemez ciddiyetimi <laughs> kaybediyorum. Özür dilerim. Marcelo dönüşü deneyeceğim. Hocam çıkma lütfen. Kankam çıkma, kendi kaleme atayım be. Çıkma be. Yapma be. Ve videoyu boşa götürme be. Ayıp be. Teşekkür ederim be. Adamlığınız. Aa, pardon neydi lan o? Adamsın. Ben niye bugün ne kendimi adam ettim ne adamı adam ettim. O zaman Marcelo dönüşü. Marcelo dönüşü değil lan. Ölü yaprak lan o. Gerçekten çok güzel kıvrıldı arkadaşlar. Siz fark etmediniz. O sizin gözünüzün bozukluğundan. Yoksa çok güzel dönmüştü o top. Yani oradaki Marcelo dönüşünü fark edemeyen arkadaşlar en kısa zamanda doktora gitsin, gol yiyeceğiz. Çıkarsam şerefsiz. Ay çıkardım pardon. Ay. Allah'tan atamadım. <laughs> Bazen beynim parmaklarıma hükmetmiyor arkadaşlar. O çok kötü bir şey. Yaşamayın bunu. Rabbim yaşatmaz. Ronaldinho bıraktı Pirlo'ya. Pirlo'dan gitmedi. Bak şimdi. Bak Campbell'ı buraya çekiyorum. Ara pasını at kanka. Bak, puh kaydım. Herif de bize kayıyordu. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar. Buradan en temiz çıkmanın yolu bu. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım hocam. Aman aman aman. Puh. Ah, çok güzel. Harmandal oynadık. Hop, hop. Yapma be. Yapma. Ya iki fantazi yaptırmadım be. Sana da yazıklar olsun Silivrici dayı. Sana da yazıklar olsun. Cıvıtıyorum farkındayım. Ama abim bir sıfır öne. Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hop. Son saniyedeki fake'i de gördünüz ha. Farkındasınız her şeyin. Her şeyin farkındasınız.
Evet, beş şut üçü gitmiş. beş şut üçü gitmiş arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Biz biraz da cıvıttık. <laughs> Eğlencesine baktık arkadaşlar. İyiydi iyiydi. İyiydi. Ben ikna oldum. Bu dizilişi deneyeceğim. Ama sürekli oynar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü bilerek kanat oynatmak istemiyorum. Çünkü cıvıtıyorum. <laughs> Fantazi için her şeyi yapıyorum. Bana bu yönden çok kızıyorlar. Abi şu oyunu ciddi oyna diyorlar. Bazen yenildiğim de oluyor bu fantazi yüzünden ama babacım ben eğlenmeme bakarım. Ben eğlenmeme bakarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, like atın. Başka hafta sonları da temizliğe gelsinler mi Remzi? Yok, gelmeyin. Sıkıntı yok. Like at, abone ol yeter. Hoşça kal.